Merhaba sevgili hanımlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu iki renkten oluşan modelimi yapacağım. Altın başak yazmamın çiçekli ortası boş yazmamı hanımlar. Bu şekilde bir model çıkarttım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi yapım aşamalarına geçmek istiyorum hanımlar. Modelimize alt tığlaması bittikten sonra üstündeki bu yeşil yerimizi yaparak devam ediyoruz. Onun için beş tane zincir çekiyorum. beş tane zincir çektim. Aynı bu başında da aynı şekilde yapıyoruz. Başlama yerinde de bir, iki, üç kere doladım tığımın ucuna. bir, iki, üç ve dördüncü tığ battım hanımlar. Geçiyorum. iki, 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 iki olarak çektim bu şekilde. Sonra dört tane zincir çekiyorum. Başındaki kirpiğimi oluşturdum bu şekilde. Kalan yerimizi hanımlar sık iğne ile dolduruyoruz. beş, altı, yedi ve sekiz tane yaptım. Dokuzuncuyu da buradan tığ battımın içine sabitliyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. Tığımın üzerine üç kere doladım. Dördüncü tığ battıma sabitledim. iki, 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 iki olarak çekiyorum. Tekrar dört zincir çektim. Kirpiğimi yaptım. Kalan yerimi sık iğne ile dolduruyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane yaptıktan sonra dokuzuncuyu tekrar tığ battımın içine bu şekilde sabitliyorum. beş zincir çekiyorum. üç kere doladım. Dördüncü tığ battıma bir doladım. İkişer ikişer hanımlar çekiyorum. iki ve iki. dört tane zincir çektim. Kirpiğimi yaptım. Kalan yerimi sık iğne ile dolduruyorum. Toplam sekiz tane. beş, altı, yedi ve sekiz. Dokuzuncuyu da tekrar tığ battımın içine sabitliyorum. Alt kısmı hanımlar bu şekilde oluşuyor. Alt yeşil kısmı. Bir tane daha yapayım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. üç kere doladım. Dördüncü tığ battıma sabitledim. iki, iki, iki ve iki olarak çektim. dört zincir çekip kirpiğimi yaptım. Kalan yerimi de hanımlar sekiz tane sık iğne ile dolduruyorum.
sekiz tane yaptıktan sonra dokuzuncuyu da tekrar tığ battımın içine sabitledim. Şimdi üst kısmına geçiyorum hanımlar. Üst kısmı içinde ilk etapta buraya ipimizi sabitledikten sonra ilk buradaki yaptığım yere sabitledikten sonra hanımlar aynı bu şekilde olduğu gibi, burada olduğu gibi şimdi gösteriyorum. Sabitledik. üç kere tekrar doluyorum ipimin ucunu. Hemen yandaki yerimin içine bu şekilde sabitledim. iki, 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 iki olarak çektim. Ve bu şekilde bir yuva oluşturdum. üç tane zincir çekiyorum. Çektiğim zincirimin üzerine doladım. Ve yaptığım yerime sabitleyip bir, iki, iki olarak çektim. Doladım. bir, iki, iki olarak çektim. Doladım. bir, iki, iki olarak çektim. Toplamda yedi tane olacak. Baştaki zinciri de sayıyoruz. Şu an burada dört tane var. beş, altı ve yedi. yedi tane yaptıktan sonra hanımlar tekrar üç kere doluyorum tığımın tepesine. Gene aynı yere batıyorum. iki, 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 iki olarak çektim. Tekrar aynı şekilde bir yer oluşturdum. üç zincir çekerek bunun içine de hanımlar yedi tane dolduracağım trabzanla. Bir doluyorum. bir, iki, iki defa da çekiyorum. Bir doluyorum. bir, iki, iki defa da çekiyorum. Toplamda yedi tane olacak. Evet, yedi tane oldu. Tekrar ben üç kere doluyorum. Tığımın başını buraya yuvama girip iki, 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 iki defa da çektim. Tekrar üç zincir çekiyorum. Yaptığım yerime tekrar hanımlar yedi tane trabzanımızı yapıyorum. Bu şekilde beş, altı ve yedi oldu toplamda. Bu şekilde tekrar üç kere doluyorum. Aynı yuvama girip iki, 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 iki defa da çektim tekrar. üç zincir çekiyorum, doladım ipimi. bir, iki, Doladım. bir, iki, iki defa da çektim. Doladım. bir, iki, iki defa da çektim. Toplamda yedi tane olacak burası da hanımlar. dört, beş, altı ve yedi. yedi tane oldu. Tekrar üç tane doluyorum. Gene buraya sabitledim. iki, iki, iki ve iki olarak tekrar çektim. üç zincir çekiyorum. Bir doladım. bir, iki, iki çektim. Toplamda yedi tane oldu hanımlar. Bu şekilde motifimizi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Burayı bitirdikten sonra hemen bunu yandaki tekrar altındaki yaptığımız yeşil yerimizin tepesine bu şekilde hiçbir şey yapmadan direkt sabitliyorum. Bu şekilde oluyor modelimiz. Şimdi tekrar şimdi tekrar üç defa gene doladım tığımın ucuna. Hemen bu yandaki tepemi sabitledim. İkişer ikişer çekiyorum. üç tane zincir çektim. Hemen hanımlar yedi tane gözükmedi sanırım. Tekrar yapayım. üç kere doladım. Hemen bu tepeme sabitledim. iki, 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 iki olarak çektim. üç zincir çekiyorum. Ve yaptığım yerimin içine hanımlar bir, iki, iki trabzanımı yapacağım yedi tane.
dört, beş, altı ve yedi. Evet, yedi tane oldu. Şimdi tekrar üç kere doluyorum tığımın tepesine üç kere doladım. Aynı bu kirpiğimin içine sabitledim. İkişer ikişer tekrar çekerek topluyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir doladım. bir, iki ve iki olarak çektim. Doladım. iki olarak çektim. Toplamda yedi tane olacak. Baştaki zincirleri de sayıyoruz hanımlar. altı ve yedi. bir, iki, üç doladım. Tekrar kirpiğimin tepesinden sabitledim. İkişer, ikişer, ikişer çekiyorum. üç zincir çektim. yedi tane tekrar oldu. Toplamda beş tane olacak hanımlar. üç oldu şimdi burası. Tekrar üç kere doladım ipimi. Hemen kirpiğimin içine sabitledim. iki, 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 iki olarak çektim. üç zincir çektim. Hemen trabzanlarımı yapıyorum yedi tane. yedi. Tekrar bittikten sonra üç kere doladım. Tekrar kirpiğimin içine sabitledim. iki, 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 iki olarak çektim. Tekrar üç zincir çekiyorum. Bir doladım. bir, iki, iki doladım. altı ve yedinciyi de yapıyorum hanımlar. Burası da bitti. Toplamda beş tane oldu. Bu şekilde. Hemen bunu hiçbir işlem yapmadan yandaki gene yeşilimin tepesine sabitliyorum. Evet. Modelimiz bu şekilde oluyor hanımlar. Şu şekilde düzeltip göstereyim. Yapımı kolay ve güzel durdu hanımlar. Yazmamıza da yakıştı model. Bu şekilde. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum hanımlar. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.